Değerli C G T N Türk takipçileri, Çalışma Masasından Notlar programına hoş geldiniz. Size yetmiş beş yıl desem ne anlam ifade ediyor? Artık insan hayatı için bile normal bir süre, belki bazılarına göre kısa bile kabul edilebilir. İnsanlık tarihi açısından ise bir parantez, adeta bir dipnot diyebiliriz yetmiş beş yıl için. Ama öyle bir ülke var ki yetmiş beş yıla uzmanların tabiriyle mucizeler sığdırdı. Çin Halk Cumhuriyeti'nden bahsediyorum. bin dokuz yüz kırk dokuzda, bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda kuruldu Çin Halk Cumhuriyeti. İşgale karşı iç savaşın ertesinde modern Çin kuruldu Mao Zedong önderliğinde. O dönemler Çin gerçekten çok yoksul bir ülkeydi. Kıtlık vardı. Afrika ülkeleriyle dahi ekonomisi karşılaştırılmayacak derecede kimi Afrika ülkelerinden gerideydi. Toplumun yüzde sekseni eğitimle tanışmamıştı. Böyle bir yokluk, yoksulluktan bahsediyoruz. Peki yetmiş beş yıl içerisinde Çin Halk Cumhuriyeti nereye geldi? Dünyanın en büyük ihracatçısı oldu. Dünyanın en büyük ikinci ithalatçısı oldu. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi deniyor. iki bin on yılında Japonya'yı geride bıraktı. Ve hatta satın alma çarpanını hesaba katarsak gayri safi yurt içi hasılada iki bin on dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bıraktı. Dünyanın en büyük elektrikli otomobil üreticisi, güneş panelleri, lityum piller bugün Çin'den soruluyor. Dünyadaki hızlı tren ağlarının üçte ikisine sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Dünyanın en uzun otoyolu burada. Yine otoyol ağı Çin'de bulunuyor. Bir zamanlar dedik ya, toplumun yüzde sekseni eğitimle tanışmamıştı. Bugün Çin halkı uzaya gidecek derecede eğitim alıyor. Uzay demişken ayın karanlık yüzeyine inip orada araştırmalar yapabiliyorlar. E, kendi uydu sistemlerini inşa edebiliyorlar. Böyle bir noktaya geldi işte Çin Halk Cumhuriyeti yetmiş beş yılda. En önemli hususlardan biri, belki de Türkiye'yi de çok ilgilendiriyor. Çünkü Çin hala bugün yarattığı ekonomik mucizelere rağmen bir gelişmekte olan dünya ülkesi. Batı'nın reçetelerine sadık kalmadan Çin usulü sosyalizm, Çin'e özgü sosyalizm deniyor ya işte, kendilerine ait yolu kendi elleriyle inşa ederek, farklı bir metot izleyerek kendi tarihsel arka planlarına, sosyolojilere odaklanarak bu noktaya geldiler. yetmiş beş yılda yoksulluğu, mutlak yoksulluğu bitirdiler. Sadece iki bin on iki ve iki bin yirmi yılları arasında doksan milyona yakın seksen dokuz milyon kişi yoksulluktan kurtarıldı. Toplamda sekiz yüz milyon kişiyi yoksulluktan kurtaran bir ülkenin yetmiş beşinci yılından bahsediyoruz. Doğrusu kim uzmanlar tarafından mucize olarak tanımlanıyor. Türkiye gibi ülkelerde de Çin modeli nedir, ne değildir? İşte bu anlatılmakta. Çin modelini En önemli özelliği nedir diye soracak olursanız biraz önce ifade ettiğim üzere modernleşmenin tek yolu batılılaşma değildir. Batı'nın verdiği reçeteler değildir. Çin bunu kanıtladı ve hatta Batı'nın reçeteleri ile uzun süre kalkınan ve yüksek büyüme oranları elde eden ülkeleri geride bıraktı. Örneğin Japonya, Güney Kore, Asya'nın aslanları olarak anılıyordu bir dönem. O yüksek büyüme oranlarını on beş yirmi yıl bandında taşıyabildiler. Çin Halk Cumhuriyeti ise otuz beş yıl boyunca yüzde yedi bandında büyümeyi başardı. Kimi zaman bu oran daha yüksekti, kimi zaman biraz daha azdı ama toplamına baktığımız zaman Batı reçeteleri ile yüksek büyüme oranları sağlayan ülkelerin üzerine çıktı ve istikrarlı bir biçimde bunu otuz beş yıl boyunca korudu. Çin elde ettiği ekonomik gücü politik, diplomatik alana da e, tahvil etmek istiyor. Kuşak ve Yol İnisiyatifi'ni dışarıda bırakalım. Onu çok konuştuk zaten, konuşmaya da devam edeceğiz. Son yıllarda üç büyük inisiyatifi uluslararası kamuoyuna duyurdular. Bunlar Küresel Kalkınma İnisiyatifi, Küresel Güvenlik İnisiyatifi ve Küresel Medeniyet İnisiyatifi. Bu üç inisiyatif Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yetmiş beşinci yılında ve dünyanın konjonktüründe geldiği noktada bir hayli önemli. Çünkü Birleşmiş Milletler yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu'nu geride bıraktık biliyorsunuz. Orada bütün liderler dedi ki uluslararası sistemi revize etmeliyiz. Malumunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan dünya beşten büyüktür dedi. Rusya, Hindistan, Brezilya, diğer ülkelerde buna katıldı. Ama Çin bu eleştirilere birlikte katılmakla birlikte bir alternatif yol haritası da sunuyor. Küresel Kalkınma İnisiyatifi'nde ülkelerin tarihsel, sosyolojik arka planlarına uygun yöntemler tavsiye ediliyor ve Çin Birleşmiş Milletler bünyesinde de Küresel Kalkınma İnisiyatifi'nin dostları grubunu oluşturdu. Çok sayıda ülke buraya katıldı. Edindiği deneyimleri gelişmekte olan ülkelerle paylaşmak istiyor. Küresel Güvenlik İnisiyatifi'nden bahsedecek olursak iki bin yirmi iki yılında duyuruldu. Çok önemli başarılar elde etti. Barışmaz denilen, bir araya gelmez denilen Suudi Arabistan ve İran'ı Küresel Güvenlik İnisiyatifi çatısı altında Pekin'de bir araya getirdi ve bu iki ülke normalleşti. Hakeza Filistin meselesine bakacak olursak on dört Filistinli fraksiyon tam iki kez Çin'de toplandı. Birleşmeyi, tek çatı altında mücadele etmeyi öngörüyorlar. Bunun için yine Pekin'de toplantılar devam ediyor. Rusya-Ukrayna krizine gelecek olursak Ukrayna krizinin çözümüne dönük on iki maddelik bir yol haritası hazırladı. Bunu uluslararası kamuoyuyla paylaştı. Şimdi Brezilya ile birlikte yine bir yol haritası üzerinde çalışılmakta. Hem Ukrayna ile hem Rusya tarafıyla görüşebilen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi içerisinde Küresel Güvenlik İnisiyatifi'nin bir gereği olarak savaşan taraflara ölümcül silah göndermeyen bir ülkeden bahsediyoruz. Diyor ki özetle Küresel Güvenlik İnisiyatifi, eski güvenlik mimarisi hatalıydı. Gelin yeni bir güvenlik mimarisi inşa edelim.
Ve bir ülkenin güvenlik çıkarı diğer ülkenin tehdidi haline dönüşmesin, bir bağlantısallık inşa edelim diyor. Özetle hepsi ayrı ayrı incelenmeye aday inisiyatifler ve küresel medeniyet inisiyatifi de hakeza öyle. Batı'nın medeniyetler çatışması tezinin aksine medeniyetlerin birlikte var olabileceğini, hiçbir medeniyetin diğerinden üstün olmadığını ve Çin'in yükselen bir güç olarak hegemonya peşinde koşmayacağının garantisini yine Beijing yönetimi, Pekin yönetimi uluslararası kamuoyuna sunmuş durumda. Küresel güney ülkeleri olarak adlandırdığımız ülkeler açısından bunlar bir hayli önemli. Gerek uluslararası sistemi rezerve etmek açısından, reforme etmek açısından, gerekse Amerika Birleşik Devletleri ve Batı ile ilişkileri dengelemek açısından. Çünkü mesela Çin'in önderlik ettiği BRICS gibi oluşumlar Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere de manevra alanı sağlıyor. Avrupa Birliği'nin kapısında beklemektense BRICS gibi platformlarda çözüm arıyorlar ki programlarımızda konuştuk C G T N'de BRICS zaten küresel büyümeye bugün G yedi Zenginler Kulübü olarak bilinen G yediden çok daha büyük katkılar sunuyor. İşte yetmiş beş yılda Çin dedik ya, eğitimsizlikten, yoksulluktan bir anda ayın karanlık yüzeyinde araştırma yapabilen, dünyadaki elektrikli araçlara damga vuran lityum pillere, bataryalara, güneş panellere, yenilenebilir enerjinin dünyadaki toplam yüzde kırkına ev sahipliği yapan bir ülke haline geldi. Sadece kendi ekonomisi gelişmedi, ekonomisi geliştikçe bunu diplomasiye tahvil etti, inisiyatifleri ilan etti ve bu inisiyatifler bugün Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere de tek bir merkeze bağlı olmama noktasında şans veriyor. Çok kutuplu dünya Türkiye gibi ülkelere de efendim oyun alanı sağlıyor, manevra alanı sağlıyor. Bu nedenle Çin Halk Cumhuriyeti'nin yetmiş beşinci yılı ve yarattığı mucizeler dolaylı olarak da efendim küresel ekonomik büyüme gibi noktalarda da bunu da ekleyelim, bütün dünyaya fayda sağlamakta. Ben Gökhun Göçmen, çalışma masasından notların sonuna geldik. Bir başka programda daha görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.